Evet, gelelim açıortayda dördüncü kuralımıza. Şimdi burada diyor ki ABC üçgeninde AD dış açıortaysa. AD neymiş? Şöyle bakın, dış açıortay. Ne? A köşesinden çıkmış. A'nın dışından çıkmış. Şurası dış açıortay. Yani ABC üçgeni burası ya. Üçgenin neresinden? A köşesinden dışarıdan çıkmış. Dışarıdan çıktıysa buna dış açıortay diyoruz. Açıortayımın uzunluğu nedir? Yani AD doğrusu açıortaydır ya, başı A'dır, sonu D'dir. Kural hiç değişmiyor. Ellerin oranı kolların oranına eşittir. Ya da el kol oranı birbirine nedir? Eşittir diye kullanabiliriz. Bu orana şimdi başlayalım. A kısmından başlarsak ya da işte D'den fark etmiyor. DC'nin burada kollardan başlamış, fark etmez. Kolların kenarlara şu BC uzunluğuna, açının çıktığı köşeden değil de diğer B ve C'ye. DC'nin diğer uca DB'ye oranı. Ellere geçelim. AC'nin neye oranı? AB'ye oranı. Tamam mı? Kolların üçgene göre yapıyoruz. Şu üçgene göre. Kollar nedir? C'ye ve B'ye uzanacak. Unutmayın. DC'nin DB'ye oranı, AC'nin AB'ye oranı. Durum değişmiyor. Burada önce kolları almış yukarıda, fark etmez. Bu eşitliğe biz dış açıortay teoremi diyoruz. Eğer açıortayımız üçgenimizin dışındaysa dış açıortay teoremini kullanacağız. Şuradaki DC uzunluğuna x dersek bir de bu şekilde yazalım. Diyoruz ki x'in x artı a'ya, buranın uzunluğu a, buraya b, buraya c dediğimizde x'in x artı a'ya, b'nin ise c'ye oranı. Ne yapacak? Orantı bana dış açıortay teoreminin bağıntısını verecek. Gelelim 5. özelliğimize. Burada ise dış açıortayın uzunluğunu bulacağız. Aynı iç açıortayın uzunluğunun formülü gibi durum değişmeyecek. Bana dış açıortayım ne olarak verilmiş? AD uzunluğu şurada dışarıda olduğu için. Kollar çarpımından eller çarpımını çıkartıyoruz. Kare kökünü alıyoruz. Ya da işte NA'nın karesi, şöyle NA'nın karesi. Kollar çarpımım nedir? Şuraya A, buraya X, buraya B, buraya C dediğimizde X çarpı ne yapacak? X artı A komple tamamı. X artı A. Tabii dış açıortayımın karesi bu. Eksi elleri çıkartıyoruz çarpımını. Önce buraya almıştık uzunluğunu. B'nin nedir? C ile çarpımı. B çarpı C.
Yani eller çarpımından kollar çarpımını. Burada kollar çarpımından neyi almış? Eller çarpımını çıkartıyoruz. Her iki tarafın şurada karekökünü aldığımızda kare ile kök gitti. NA uzunluğum yani dış açı ortayımın uzunluğu ne olacak? Kollar çarpımından, kollar daha uzun ellere göre, kollar çarpımından eller çarpımını ne yapmış olacağız? Çıkartacağız.